Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hiç araç kullanmamış kardeşlerimize sıfırdan araç nasıl kullanılır, nasıl yerimizden kaldırırız aracımızı, nasıl durdururuz onu göstereceğiz. Debriyaj, fren, gaz nasıl kullanılacak, vites nasıl atılacak onları göstereceğiz. Birazdan aracın içine geçip videomuza devam ediyoruz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, aracımızın içine gelmiş bulunmaktayız. Şimdi aracımıza bindik. Diyelim daha önce hiç araç kullanmadık. Ne yapacağız? Önce koltuğumuzu ayarlayacağız. Oturduğumuz koltuğu. Neye göre? Bakın arkadaşlar, aşağıdaki pedallara, özellikle şu soldaki debriyaj pedalına göre ayarlayacağız. Buraya olan mesafemiz çok önemli. Bu debriyaj pedalına sonuna kadar rahat basabilmeliyiz. Bakın şu an uzak kaldı ayağım, değil mi benim? Koltuğumu bir tık öne çekeceğim. Ondan sonra debriyaj pedalına rahat basacağım. Önemli olan bu. Şimdi koltuğumu bir tık öne çektim. Tekrar aşağı indiriyorum telefonumu. Şöyle bakın. Basıyorum pedala, sonuna kadar rahat basıyorum. Bu debriyaj pedalı arkadaşlar. Sol ayağımız, bu ayağımız sadece bu pedalı kullanmalı, debriyajı. Yani kalkıp bu ayak frene, gaza gitmemeli, tamam mı? Bu çok önemli. Bakın sol ayakla sadece debriyaj pedalına basılır ve çekilir. Bu ayak bunun içindir. Sağ ayağımızda hem freni hem gazı. Gösteriyorum tekrar, bakın. Bu debriyaj. Ortadaki fren, sağdaki gaz arkadaşlar. Nasıl kullanıyoruz? Sol ayağımıza sadece debriyaja basıp çekiyoruz. Sağ ayağımızı öyle bir yere koyuyoruz ki şu topuğunu hem frene hem gaza bu ayakla basacağız. Şimdi arkadaşlar en büyük yapılan hata şu. Öğrenci freni bırak dediğimde ayağını komple çekiyor böyle. Hayır. Şimdi frene basmıştık diyelim, kalkış yapacağız ya. Freni bıraktık, bak böyle. Topuk yerde, topuk sabit. Ayağımızı sağa yatırıp gaz veriyoruz. Topuğumuz yerde duruyor bakın. Bu şekilde sola sağa, fren, gaz. Bu şekilde kullanmalıyız. Şimdi araca bindiğimizde önce bu debriyaja göre koltuğumuzu ayarladık. Ondan sonra aracı çalıştırmadan önce arkadaşlar vitesimizin boş olduğundan emin olalım. Şimdi atıyorum. Debriyaja basıyorum tabii tekrar arkadaşlar sol ayağımla. Bakın debriyaja basıyorum. Bastım. Ayağım frende de bir yandan tutuyorum aracımı. Bir yere kaymasın gitmesin diye. Şimdi bakıyorum. Vitesim boşta mı? Bakın bu boş arkadaşlar. Şurası boş çizgisi, şu çizgi. Atıyorum 1'i almak istiyorsam aracımın vitesi arkadaşlar her zaman 3 ile 4'ün şu noktasında ortasında durur. 3 ile 4'ün arasında durur vites boştayken. Çekersek bunu 1 ile 2'nin ortasına gelir. İleri itersek 1'e gider. Şöyle sola doğru kastırıp geriye çekersek de ikinci vitese geçer. Bir tık itersek, bırakırsak boşa geçer. Bakın arkadaşlar vites boşta. Vites boştayken araç çalıştırılır. Yine tedbir olsun diye tabii mutlaka debriyaja bastık sol ayağımızda. Sağ ayağımızda frende. Vitesi boşta. Aracımızın kontağını bir tık çeviriyoruz. Ekranda bakın ışıklar yandı. Ekrana ışıklar geldi. Yarım kontak diyoruz biz bunu arkadaşlar. İkinci kez çevirdiğimizde aracımız çalışacak. Bakın şurası da devir saati. Şurası. Şu an sıfırda aracımızın devri. Yani araç çalışmıyor demek. Devir yaptığında, yani yükseldiğinde çalışmış olacak. Anahtarımı çeviriyorum. İleri. Şöyle tabii bazen takılabiliyor. Şimdi bakın aracım çalıştı arkadaşlar. Devir saatime bakın, yükseldi. Bu araç dizel araç olduğu için devrim 1000 devire yakın çalışıyor. 900 devirde çalışıyor. Benzinli araç olsa bir tık aşağıda 500 devir gibi çalışır.
Yani dizel araçlar benzinli araçlardaki arasındaki farkı şudur. Sanki biraz gaz veriyormuşuz gibi çalışır. Devri yüksek çalışır. Onun için kalkışlarda rahat kalkar dizel araç. Gaza dokunuyormuşuz gibi olduğu için rahat kalkar. Şimdi debriyaj ve frene bastık, aracı çalıştırdık. Vites boşta. Değil mi? Şimdi debriyaja bastığımıza göre sol ayağımızı vites atmak için mutlaka debriyaja basılı olması lazım arkadaşlar. Sol ayağım debriyaja basılı. Vitesimi 1'e alıyorum. Aldım. Ayağım frende olduğu için artık el frenine ihtiyacım yok. El frenimi düğmesine basarak indiriyorum. Evet, şimdi hareket etmek istiyorum. Ne yapacağım hareket etmek için arkadaşlar? Aracım dizel ve burası düz bir yol. Bakın düz. Rampa yukarı değil, rampa kalkışı değil bu. Düz zeminde nasıl kalkacağım? Şimdi tekrar şöyle aşağı indiriyorum telefonumu. Öncelikle ne yapıyorum? Sağ ayağımı frenden kaldırıyorum. Bakın topuğumu çekmedim. Üzerine basılı ya ayağım. Sağ ayağımı kaldırdım. İlerlemek için yavaş yavaş debriyajımı kaldırıyorum. Ağır ağır. Aracım yürümeye başladı yarım debriyajda. 3-4 saniye gittikten sonra debriyajı bırakıyorum. Gaz vermeye başlıyorum arkadaşlar. Bakın gaz veriyorum, aracım gidiyor. Yolu da göstereyim size. Bakın aracım gidiyor, hareket ediyor şu anda. Vites 1'de. Durmak istiyorum. Ne yapacağım? Durmak için gazı bıraktım. Debriyaja sonuna kadar bastım. Tatlı tatlı frenime dokunarak duruyorum. Eğer debriyaja basmasaydım, sadece frene bassaydım aracım istop ederdi. Debriyaja basmamın mantığı arkadaşlar aracın motorunun hareketini tekerler iletiyor ya, şanzıman kutumuz değil mi? Baskı balatamız. Baskıyı ayırmak, yani motorun hareketini tekerlerden ayırmak için basıyorum. Sol ayağıma debriyaja, sonra frene basıyorum, aracım istop etmez. Eğer debriyaja basmadan, yani şu pedala basmadan direkt frene basarsam aracım istop eder. Şimdi durdum. Kalkmak istiyorum tekrar. Vitesim zaten 1'de. Ne yapmıştık? Freninden ayağımızı çektik ama topuğumuzu değil. Sadece ayağımızın burnunu kaldırdık. Debriyajı yavaş yavaş, yavaş yavaş kaldırıyorum. Aracım kavramaya geliyor. Hareket etmeye başladığı yere tutuyorum. 1, 2, 3, 4 saniye tuttuktan sonra bırakıyorum. Sağ ayağımla gaz vermeye başlıyorum arkadaşlar. Ufak ufak gidiyorum. Gelin vites atacağım. Hızlandım, hızlandım, hızlandım. Gazı verdim, verdim, verdim. Gazı bıraktım, debriyaja bastım. Vitesimi 2'ye aldım. Debriyajımı yavaşça kaldırdım. Gaz vererek ilerlemeye devam ediyorum. Vites de bu şekilde atılıyor. Vitesim 2'de durabilir miyim? Tabii durabilirim. Gazı bıraktım. Debriyaja bastım. Tatlı tatlı frenime basıp durdum. Aracım durdu. Yine durunca ne yapmalıyım? Mutlaka vitesimi 1'e almalıyım. Birinci viteste kalkabilirim. 1 ile 2 ile kalkamam. Park edeceksem, stop edeceksem boşa alırım vitesimi. El frenimi çekerim.
Kontak anahtarımı kapatırım. Budur arkadaşlar. Şimdi de benzinli araç için ya da biraz tatlı meyil olduğunu düşünelim yolun. Öyle kalkış yapalım. Aracımı çalıştırdım. Vites boşta. Debriyaj ve frene basarak arkadaşlar bakın. Debriyaja ve frene bastım. Anahtarımı öyle çevirdim, kontak anahtarımı. Çalıştırdım. Vitesim boşta. Hareket etmek istiyorum. Şimdi ayağım frende olduğuna göre, aracımı artık ayağımdaki frenle tuttuğuma göre neye ihtiyacım yok? El frenine ihtiyacım yok. Önce onu mandalına basıp indiriyorum. Sonra ileri gitmek için vitesimi 1'e alıyorum. Aldım. Tekrar şöyle göstereyim size. Şimdi atıyorum. Frenimi bıraktım diyelim. Araç geri kayıyor ya da aracım gitmiyor. Benzin araç bu. Frenimi bıraktım. Tamam mı? Debriyajı hafif kaldırdım. Araç kavrama, titremeye geldi. Aracım gidemiyor. Yetmiyor gücü. Yandan yarım debriyajken aracım. Bak yarım debriyaj şu anda sol ayağım. Gaz vermeye başlıyorum. Yavaş yavaş gazı veriyorum. 3-4 saniye verdikten sonra debriyajı bırakıyorum. Gazla devam ediyorum. Durmak için yine gazı bıraktım. Debriyaja basıp frenime dokunup durdum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar bakın. Aracınız yarım debriyajlar. Mesela dizel araç bu. Gidiyor ama diyelim aracınız LPG'li gitmiyor. Veya biraz tatlı rampa gidemiyorsunuz. Zaten yokuş kalkışını anlatacağım birazdan ama düz de LPG'li veya benzinli araçla kalktığımızı düşünelim. Şimdi tekrar yapıyorum bakın. Frenimi bıraktım. Debriyajı hafif kaldırdım. Aracım kavramaya geldi ama gitmiyor. Yandan gaz veriyorum. Tatlı tatlı gaza basıyorum. Aracım yürüdü yürüdü 3-4 saniye. Ondan sonra debriyajımı bırakıp ilerliyorum arkadaşlar. Bu dediğim gibi benzinli ya da LPG'li araçlarda yapabilirsiniz bunu. Gazla kalkış, yarım debriyajda gaz vererek kalkış. Tekrar durmak için gazı bıraktım. Debriyaja basıp yavaşça frenime basıp duruyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu da böyle. Dizel aracı anlattık. Benzinli veya LPG'li anlattık. Bir de yokuş kalkışını anlatayım size. Rampa yukarı duruyorsunuz. Rampa yukarı kalkış yapmak istiyorsunuz. Freni önce bırakırsanız aracınız geri kayar. Bırakmıyorsunuz. Çünkü geri geri gider rampa yukarı ya. Önce yarım debriyaj yapıyoruz bakın. Aracım şu an titriyor, gitmek istiyor. Frenimi bırakıyorum. Bu araç dizel olduğu için araç yavaş yavaş yürüyor şu anda arkadaşlar. Yolu göstereyim size bakın. Aracım yürüyor. Niye? Çünkü dizel araç. Araç yürüyor. Gaz vermeye gerek yok. Göstereyim tekrar aşağıyı size. Evet. Aracım yarım debriyajda 3-4 saniye yürüdü. Debriyajımı bırakıp gaz vererek ilerlemeye devam ediyorum. Şimdi duracağım yine. Debriyaja basıyorum. Sonra yavaş yavaş frenime dokunup duruyorum arkadaşlar. Bunu bir de benzinli araç için anlatayım. Yokuş kalkışında LPG ve benzinli araç için. Freni bırakmıyorum değil mi? Sağ ayağımı bırakmıyorum. Önce yarım debriyaj yaptım. Aracım titriyor, gitmek istiyor. Frenimi bırakıyorum. Araç gitmiyor tabii. Hemen gaz vermeye başlıyorum yandan. Tatlı bir gaz veriyorum. Çeyrek bir gaz veriyorum. Araç böyle yarım debriyaj ve gazla 3-4 saniye yürüyor, yürüyor, yürüyor. Debriyajı bırakıyorum. Ve bu şekilde de benzinli araçta yokuş kalkışını yapıyorum. Durmak için yine gazı bıraktım. Debriyaja bastım. Tatlı tatlı frenime basarak duruyorum.
Ne yapacağım? Vitesimi boşa alıyorum. El frenimi çekiyorum. Kontağımı geriye doğru çevirerek aracımı istop ettim. Bakın devir saati sıfıra geldi. Ve en son ayaklarımı bırakıyorum. Bu şekilde de aracımı park ediyorum. Şimdi bu hareketi dışarıdan çekeceğiz. Hani şimdi içeriden anlattım ama böyle dışarıdan anlatarak yapalım. Yandan göstereyim hem aracı, beni de görün. Nasıl kalkıyoruz, araç nasıl yürüyor onu da görün arkadaşlar. Bu videonun peşine ekleyeceğim birazdan. İnşallah faydası olacak arkadaşlar. Yani en azından temel olarak araç nasıl durdurulur, nasıl kaldırılır bunu öğrenin ki eğitime sahaya geldiğinizde en azından bu işi halletmiş olun. Diğer işleri de ben size anlatacağım, yardımcı olacağım, merak etmeyin. Birazdan videonun dışarıdaki kısmıyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, aracımıza bindik. Şimdi size az önce anlattığım gibi aracımızı çalıştıracağız. Vitesim boşta mı diye kontrol ediyorum. Debriyaja ve frene bastım önce. Vitesim boşta. Kontak anahtarımı yarım çevirdim ileri doğru bir tık. Sonra ekrandaki sarı ışıklar söndükten sonra ABS falan devreye girdikten sonra fren sistemi bir kere daha çevirdim, aracımı çalıştırdım. Hareket etmek istiyorum. Debriyaja ve frene basılı ayağım. Öncelikle vitesimi 1'e aldım. El frenimi indirdim. Hani nasıl artık ayağım frende ya, gerek yok el frenine. İndirdim. Vitesim 1'de. Hareket edeceğim. Dizel araç bu değil mi? Önce frenimi bıraktım. Burası düz çünkü. Geri kaymıyor. Bıraktım. Yavaş yavaş debriyajımı kaldırıyorum. Bakın arkadaşlar, araç yürümeye başlıyor. Bakın yürüyor. 4 saniye böyle gidiyor. 1, 2, 3, 4. Debriyajımı bırakıyorum ve gaz vererek ilerliyorum. Tekrar duracağım. Önce debriyaj, sonra tatlı tatlı frene basıyorum. Arkadaşlar bu dizel araç kalkışıydı. Şimdi diyelim ki aracımız benzinli. Frenimi bıraktım. Burası düz. Araç kaymıyor bir yere. Sağ ayağımı kaldırdım frenden ama topuğum yerde. Sadece ucunu kaldırdım. Yavaş yavaş debriyajı kaldırıyorum. Araç gitmiyor mu? Yandan gaz vermeye başlıyorum. Bakın araç gidiyor yarım debriyajda. Gidiyor gidiyor. Debriyajımı bırakıp hareket ediyorum. Tekrar debriyaj fren yaptım. Durdu. Evet arkadaşlar. Şu an yokuştayız gördüğünüz gibi. Rampa kalkışını göstereceğim size. Rampa kalkışını az önce içeriden anlattım da dışarıdan anlatayım. Araç rampada nasıl kalkar? Önce debriyaj frene basılı aracım. Değil mi ayağım? Vitesimi 1'e aldım. Yokuş kalkışı yapacağım. Dizel araç için anlatıyorum. Bu araç dizel. Şimdi önce yarım debriyaj yapıyorum. Titremeyi duyuyorum, kavramayı. Bekle kardeşim bekle. Kavramayı buldum. Şimdi sağ ayağımı frenden kaldırıyorum. Bakın aracım yürüyor yarım debriyajda. 1, 2, 3 ve 4 deyip debriyajı bırakıyorum. Bu dizel araç için. Şimdi de benzinli araçta yokuşta nasıl kaldırılır arkadaşlar aracımız, onu söyleyeceğim. Ya da LPG araçta. Yarım debriyaj yapıyorum. Aracın kavramasını buldum. Araç titriyor, gitmek istiyor. Daha çok kaldırmıyorum yoksa istop eder. Frenimi bıraktım. Freni bıraktım. Aracım gitmiyor bakın. Gitmiyor. Ne yapacağım? Yandan gaz veriyorum arkadaşlar. Hemen gaz vermeye başlıyorum. Yarım debriyaja gaz veriyorum. 3-4 saniye veriyorum, veriyorum, veriyorum. Sonra debriyajı bırakıyorum. Aracım gidiyor.
Debriyaj, fren yaptım, durdum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Dizel araçta yarım debriyajla frene basılı aracım vitesim 1'de. Yarım debriyaj yapınca araç titreyince freni bırakınca araç gidiyor. 4-5 saniye debriyajı bırakmıyorum. Gazlı yani benzinli araçlarda ise yine debriyaj frene basılı vites 1'de. Yarım debriyaj yaptım. Önce sol ayağımı hafif kaldırdım. Araç gitmek istiyor. Titremeyi duydum. Freni bıraktım. Baktım arabam gitmiyor. Hemen gaz vermeye başlıyorum. 3-4 saniye gaz vererek yarım debriyajla ilerledikten sonra debriyajımı bırakınca aracım ilerliyor. Sonra gaz vererek ilerliyorum arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Umarım kardeşlerim bu videolarım size faydalı olacak. Aracınızı ilk kez araç kullanan kardeşler nasıl debriyajı, freni, gazı nasıl kullanacağını, vitesi nasıl atacağını ve rampada düzde nasıl kalkacağını öğrenmiş olur sayemde. Derste de geri kalanları öğreniriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.